Koruma güvenliklerinin sorun ve talepleriyle alakalı eylemimizde onuncu haftadayız. on haftadır maalesef özellikle iki hafta önce rektör bey şuradan geçti. Kendisine söyledik ama e, seslendik ama adeta vurdum duymaz bir şekilde idare personeli adeta yok sayacak bir şekilde e, geçti ve hiçbir şey söylemedi. Yani koruma güvenlik personelleri ne istiyor? iki bin yirmi ikide yaklaşık otuz tane koruma güvenlik personeli alındı memur statüsünde dört B'li olarak. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bunlar kadroya geçirildi. Aynı yıl iki bin yirmi üç Aralık ayında bir gece vakti e, ilan, duyuru, e, herhangi bir idari, akademik sıralama yapılmadan yedi kişi memur unvanı verilerek masa başına geçirildi. Ve e, bu diğer e, geri kalan yirmi üç kişi kendileri bireysel dilekçe vermiş ancak bizim idare bunu e, dikkate almamış. Bu yirmi üç kişi bize üye olduktan sonra sendikamız girişimleriyle ve üyelerin tekrar dilekçeleriyle beraber e, bu dilekçe verdik masa başına geçmesi için. İdare ilerleyen süreçte değerlendirilecek denilmesine rağmen yaklaşık bir yıldan fazla süre olmasına rağmen e, geçişleri yapmadığı için biz e, şey yaptık, e, eylem kararı aldık ve eylem kararımızda onuncu haftadayız.